Evet arkadaşlar şimdi sandık açılımına hoş geldiniz tekrardan. Biz burada abi şimdi Muzo'nun sandığını elli bir tane madalyon var. Ve burada abi on bir tane pahalı bilet, dokuz tane premium.
Zeki abi. Zeki abi geldi.
Ya Zeki abi, Zeki, Zeki abi, Zeki geldiyse ben burada çıkarım ya.
Aşağı.
on iki tane klasik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, hoş geldin. Tam da senden bahsediyorduk. Önce birli sonlu oldu. Önce birli sonlu oldu abi. Önce dur.
Oğlum kimden yan yankı yapıyor lan?
Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde abi. Zeki kankamın şansını açıyorum şu an. Bir tane. Pardon, iki tane açıyorum Zeki kankamın şansına. Geliyor, hadi bakayım. Ama bir şey çıkmazsa.
Tamam Kerim.
Ya Zeki sen o pantolon vardı ya. Onu kanka al git ya.
Oğlum benim şansımı sömürme.
Of of.
Ben daha ben daha çok sandık açacağım. Benim şansımı sömürme.
Arkadaşlar şimdi direkt onlu vuruyoruz abi. Kaç tane döner? Ne çıkar? Güzel bir şey çıkar mı? Soruyorum şu an.
Ben iki döner diyorum.
İki döner. Klasik sanatta onlu vuruyorum, iki tane döner. En az dört.
Evet.
Ben beş diyorum.
Üç döner kardeşim. Üç döner.
En az dört diyorum arkadaşlar. Bastım geldi. Hadi bismillah.
En fazla beş diyorum.
Ben dört dedim abi. Bir. Saç geldi. Bir tane döndü. Bir tane tekli, bir de onlu vuracağız abi. Tekliyi kendim adına açıyorum abi. Hadi bakalım bismillah.
Tamam. Oduncu gömleği.
Zeki abi yayında abi yayında.
Geliyor abi. Geliyor.
Heh.
İzleyin, geliyor.
Geldi. Geri gitti.
Kardeşim.
Kaskımız hayırlı olsun abi. Musket was helmet. Yani bu arı kaskı mı oluyor kardeşim? Kelebek kaskı mı oluyor?
Lan o bende yok. Bir tek bende yok o bende.
Aynen kardeşim.
Kardeşim Muzo'cum.
Her şey var. Bir o yok bende.
Muzo'cum bunu bana veriyorsa ben bunu çıkartmak asli görevim kardeşim. Ne dedim? Kendim adına açıyorum dedim. Kendim adına açarsam bir şey çıkartırım kardeşim. Prem burada ha.
Aşağıda premium aşağıda. Aşağıda aşağıda.
Arkadaşlar sekiz tane prem var. Hızlı bir şekilde abi. Seri şekilde bu Nimo chatime geliyor.
Tamam burayı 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 bitir ondan sonra şey yap.
Bu Nimo chatime geliyor şu an.
Onunla aç.
Bence hiç onu açmayak. Bugün ben açtım.
Gelmedi.
Pişman oldum.
Geliyor abi. Hızlı hızlı açacağız abi. Hızlı hızlı açacağız. Sıkıntı yok. Bizde yavaş yok, yok abi. Oha. Arkadaşlar bu da e, YouTube chatime gelsin.
Gel lan bir dakika.
Adamın diplerine gelsin. YouTube'da arkadaşlar yayını beğenin abi, beğenin. Yayını beğenin, paylaşın. Beni delirtmeyin. Tamam bir dakika, şu oyunun sesini ben kısmam lazım galiba.
Zeki abi şimdi
Bir dakika, oyunun sesini ben kısım çünkü e, kulağım şu oldu resmen. Kardeşim. Şimdi Mustafa T D kardeşim adına bir tane premium sandık gömmek istiyorum. Mustafa T D kardeşim hazır mısın şu an?
Hazırım kardeşim. Açabilirsin.
Bastım kardeşim, geliyor. Hadi bakalım.
Bir şey çıkmayacak.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Turancım merak etme, senin adına da söyleyeyim. Mustafa T D kardeşim, bu şapkayı alıyorsun kardeşim. Hızlı bir şekilde güneşin altından geziyorsun. Basıyoruz abi. Devam ediyoruz.
Teşekkürler Türkiye.
Ben Enes bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Ben şu an oyundaydım. Çok merak ediyorum.
Bilemiyorum.
Mustafa T D kardeşim bir şey çıkmadı bu arada.
Zeki abi senin reklam var mı ne alıyor abi?
Abi bu ne ya? Ayakkabı veriyor, pantol veriyor ya. Aa, bu kas şu an bende varsa, bu ee, destansı bende varsa Muzo'la niye olmasın arkadaşlar? İki tane daha basıyoruz seri şekilde. Bastım kardeşim. Geliyor geliyor gelecek, izliyorum bak, geliyor. Gelmedi. Evet arkadaşlar, premium sandıktan bir şey çıkartamadık. Şimdi eser. P U B G Create onlu vurak, tekli vurak kanka bence.
Tekli.
Tekli vur tekli. Tekli vur tekli.
Tekli.
Ben de onlu vur dedim ama sonradan vazgeçtim.
Şimdi Mustafa Mustafa T D kardeşimi onlu da e, bir şey çıkartamamıştık. Bakalım abi.
Ben de evet diyorum ve tekli vurduruyoruz kardeşim.
Bir şey çıkmadı abi. Bu Zeki'ye gelsin.
Ben totemimi kullanabilir miyim?
Yok ha, yok kullanamazsın, yok.
Kullan kardeşim.
Bu Mustafa kardeşime gelsin.
Bir dakika. Ben madem burada i- şeyim konu konuğum madem benim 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 totemim kullanılacak arkadaş.
Ne? Ne senin totemin ne oğlum?
Tamam. Aç. Açtıktan sonra havadayken Enes'e girsin de.
Ben ne bana, bana niye giriyor oğlum? <laughs> Açtım arkadaşlar, geliyor. Zeki girsin.
<laughs>
Kanka o iş bende o, o bende ana çatıya düştü lan fişeğin biri.
İzle bak, izle. Vermedi.
Tamam Enes'e
Arkadaşlar bu da tamam, bu da bu da Mustafa'ya girsin.
Enes.
Dur bir dakika dur. Turan bu da sana geliyor kardeşim. Attım bebeğim. Geliyor.
Aynen kardeşim. Turan'ın adına.
Geliyor geliyor. Hop.
Güzel bir şey bekliyorum.
Odunlu gömlek kardeşim. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar.
Kanka bak senin sen kendi adını kullanacaksın.
Dur.
Olmaz öyle.
Oğlum benim adım artık oğlum, o iş bitti.
Olur olur.
Emrah'a girsin. Emrah'a girsin. Emrah da olmadı. Tamam. Bir...
Kanka kendi adını kullanacaksın.
Mustafa'ya girsin.
Olmaz.
Mustafa'ya girsin.
Bak.
Mustafa kardeşime
Boşa
Kardeşim.
girsin.
bak boşa sandık harcıyorsun.
İyi bana gerek yok.
Allah Allah. Tamam hadi bakalım.
Bana bak.
Enes'e girsin amına koyayım. Girsin. Enes'e girsin.
Dur bir dakika.
Döndü, Allah belanı versin ya. <laughs> Ama bir şey çıkmadı tabii ki. Bir şey çıkmadıysa bu da totem de olmuyor yani.
Kanka bak. Ö ya bak şimdi hiçbirinde dönmedi ama sende döndü. Neden?
Tamam bu da durma. Muzo'ya girsin hadi bakalım. Muzo'ya girsin.
Girdi bana gene giren.
Serdar'cığım pas alamıyoruz gülüm be. Aa, ona da girmiyor. Abi bir şey vermiyor bu arada ha. Farkında mısın gençler ama.
Oğlum bak sen bir tane daha Enes'e girsin der misin lütfen?
Arkadaşlar kendi kendime Enes'e girsin abi. Girsin abi. Hadi girsin abi.
Yapma yarabbim. Muzo yayını kaçırma ya.
Turan kardeşim sana girsin. Geliyor kardeşim. Geliyor abi, geliyor.
Oo, oo, oo.
Turan da döndürdü lan.
Selamünaleyküm.
Turan şapka çıkarttın oğlum. Turan'a girsin bir daha.
Enes benim sesimi kıssana şu an.
Ee, Enes abi bir askeri sandık açarsan.
Enes Usta.
Aynen Turan'ım sen de şansın gitti yavrum. Arkadaşlar biraz askeri sandıkta e, kaskımız geldi arkadaşlar bu arada. <clears throat>
Vur onu.
Oh hadi bakalım şimdi şuradan aldık abi. Güzel şeyleri aldık. Aa madalya çıktı.
Ya bak dün de böyle oldu.
<laughs> Abi ya şans gene. Gençler bir tane madalyonumuzu aldık abi buradan ve kırk dört tane tamı tamına abi on bir tane sandık açabileceğiz şu an. Bu da birikmemiş. Abi on bir sandığımızda P U B G Crate'de açıyoruz. Hızlı bir şekilde açacağız abi. Sıkıntı yok. Yükseltilebilir silahların birini istiyoruz.
Hızlı açma, hızlı açma, geçli olmasın.
Bastık abi.
Hatta bir tane olsun, geçli olsun.
Gelmedi bir şey. Abi iki, ben iki tane değil geçti açayım mı Muzo?
Bir tane.
Bir tane açalım. Bir geçti açalım abi. Vermedi bir şey. Devam kardeşim. Abi bir şey vermiyor Muzo. Şu arı setini abi herkese çıktı ya. Bizim Muzo'ya çıksın abi ya. Çantayı versin. Hadi bismillah bastık yine. Abo. Abi sıçtık.
Enes abi sonuncuya quick abdest üstüne Enes'e girsin dersen çıkıyor bu arada.
Gençler gene abdestlememiz lazım galiba. Alalım abi abdesti. Oo. Muzo'ya gitsin.
Girsin girsin ama güzel bir şey çıksın.
Çıkmadı.
Kardeşim Muzo'ya giren girdi şu an. <laughs>
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor bu arada gençler. Çok kötü açılım olmaya başladı. M dört istiyoruz abi. M dört falan filan ne varsa istiyoruz. Turancığım bu arada teşekkür ederim tatlım, adamsın. Geliyor abi geliyor.
Zeki abi sorsana.
Zeki'nin sesini aç Enes.
Bas. Enes'e girsin.
Çıkmayacak. Bak çıkma lan değil mi? O totem işe yaramıyor arkadaşlar artık. Peki bunu Emrah'a girsin.
Bozduk mu lan totemi?
Enes, Enes abi eğlence parkına gir çık.
Haşırttı Blackboard girsin.
Quick abdest al. Enes'e girsin de çıkıyor.
Oğlum eğlence falan girmek yarım saat sürüyor. Deli misin Muzo ya? Millet öldüreceğim oğlum sen.
Oğlum gir çık beş. iki dakika sürüyor.
<laughs> O zaman, o zaman, o zaman eğlence parkına gitsin.
Boş ver sen. Arkadaşlar basıyoruz açmıyoruz. Basıyoruz cancel. Basıyoruz cancel. Basıyoruz cancel. Basıyoruz okey. Çıktı şu an. Exa kaybım.
Valla aleykümselam bebeğim de sen tanımadım. Abi aynı şey geri çıktı ya. Mustafa T D kardeşim son iki sandık. Bir şey diyor musun? Var mı bir şey totemin motemin kardeşim?
Bak. Tamam, e, Muzo
Kardeşim bir sandık değiştirir misin? Açma ama sandıkları değiştir. Bir gez, içeriğini gör. Kaydır, bir şeyler yap.
biz biz biz
Eline farklı silahlar al.
Evet kardeşim. Tesla Crate.
biz fa fakirik fakirik gibi gözük, tamam mı?
P D T Crate.
Aynen.
Biz açamıyoruz. Hani bakıyoruz sadece diyerekten. Tamam. Eh,
Geç kardeşim şimdi sandığa.
Bu boş çıkarsa, bu boş çıkarsa bir şey demeyeyim ya.
Çıkmaz kardeşim.
Bu boş çıksın var ya. Ha Efe tanıdım bebeğim, hoş geldin. Abi bu da boş çıktı. Arkadaşlar son sandık hızlı bir şekilde açıyorum. Bu Muzo'ya, Zeki'ye, Mustafa'ya, Emrah'a ve bütün chatime, bütün Nimo'ya, bütün şeye hepsine girsin.
Dur a- aç. Açma. Açma.
Bastım. Hepsine girsin abi.
Açma. Aç.
Haşırdı. Çat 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 çat. Bom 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 bom. Küt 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 küt.
Açmayacağım. Aa, bir şey çıkmayacak.
Bu nedir ya? Çıkmadı. Allah belasını vermesin. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Dedim sana bekle. Bir bekle. Çı- çıkmayacak dedik zaten.
Aa. Lan bir tane kask kaldı sadece ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Al bir tane daha sandık geldi. Ha, ver totemini, ver Zeki, ver. Hadi lan ver. Bir tane klasik sandık geldi.
Klasik mi?
Evet klasik geldi.
Klasik.
Hadi bakalım.
Klasiğe hayatta totem vermem.
Ben destansı çıkarttım buradan birinden klasikten. Farkında mısın? Destansı. Hadi bakalım.
Siktir. Klasik. Ulan o Japonya Japonya server'ı farklı.
Japonya klasik.
Onun şansı farklı.
O, olabilir. Ben karışmam dayı.
Buranın şansı farklı. Hani
Ben çıkarttım çıkarttım. Al açtım.
tamam mı? Müzik çalarken aç.
Basıyorum. Tamam basıyorum hadi bakalım. Ben böyle saçma bir totem görmedim abi ya. Bir şey çıkmaz ki. İmkansız yani. Al. Ya oğlum yani yemin ederim var ya. altmış saat boyunca boşuna uğraştırdınız ya. Arkadaşlar gene bir şey çıkmadı.
Oğlum sen şansını kullandın. Muzo da hata. Muzo bugün sana açtırmayacaktı onu. Muzo da hata.
Neyse gençler. Abi bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel şeyler çıkartamadık ama bir kaskımız oldu. Hatta iki tane kaskımız oldu. Yani Muzocumun e, şansını bugün yani bilemiyorum. <laughs> Bir şey diyesi bir şey gelmedi arkadaşlar.
Oğlum bak.
Yok yani şans bugün yok. Gerçekten yokmuş.
Ben de açacaktım da vazgeçtim.
Eee
Benim, benim şansıma şey çıkardın anasını satayım. Desta yükseltilebilir silah çıkardım. Ben açmıyorum senin sandıklarını.
neyse abi şu kaskımızı giydik abi. Destansı evet maalesef çıkartamadık bu videoda. Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Zeki'dim ve evet Zeki'nin kanalını aşağıya koyarak belki bir ihtimal.
Benim kanal da aşağıda ha.
Para verirse artık.
Lan ne demek belki bir ihtimal.
<laughs> Evet gençler.
Terbiyesiz ahlak. Ana ben sevgili koymadım içine, hemen ekleyeyim.
Öpüyorum. Muzarım çıktı bebeğim hesabından. Gerçekten görüşürüz hadi bay bay.